Emredildiğini, bu kadar yıl sonra insanların Hacer'in teslimiyetinden bir hisse kapabilmek adına o coğrafyaya, o ortama gidip onun o yaptığı şeyleri tekrarladığını, o iki tepe arasında koşturup durduğunu görse Hazreti Hacer aleyhisselam, Cenab-ı Hakk'ın اِنَّا كَذَٰلِكَ نَجْزِي الْمُحْسِنِينَ, biz işte muhsin kulları böyle ödüllendiriyoruz şeyinin nasıl tecelli ettiğini, nasıl karşılık bulduğunu, Cenab-ı Hakk'ın kendisine gösterilen teslimiyeti nasıl zayi etmediğini görecek. Dolayısıyla teslimiyetin anası gibi Hazreti Hacer. O yüzden İsmail Aleyhisselam'ın dilindeki ya ebeti feal ma tu'mar'in biraz arka planına baktığınızda İbrahim'i, bu arada da Hacer'i görürsünüz. Hacer'i de orada unutmamak lazım İsmail'i anarken. Çünkü İsmail Hacer'in çocuğudur. Ya ebeti feal ma tu'mar, ey babacığım emrolunduğun şeyi yap. Biz böyle anlatırken kalksa görse diyoruz, hep kafamızda onlar bitti, tükendi, helak oldu, yok oldu gibi bir ön yargıdan kaynaklanıyor. Belki de zaten Cenab-ı Hak onlara haddi zatında bu kıvancı yaşatıyor, gösteriyor ve bu emirler bu kitaba daha girerken, onlar bu kitapta anılırlarken daha bu kıvanç ile, bu mutluluk ile yaşatılıyorlar belki. En doğrusunu Allah bilir. Ya ebeti feal ma tu'mar, ey babacığım emrolunduğun şeyi yap. Dolayısıyla Allah kendisine gösterilen teslimiyeti asla zayi etmiyor. Cenab-ı Hakk'ın kuldan beklediği yegane şey teslimiyet ve en önemli şey teslimiyet. Eğer teslimiyet yok ise Allah kuldan hiçbir şey beklemiyor. Yarım yamalak gelen, iplerle gelen, bağlantılarla gelen, arkasından bir tuttuğu bazı şeyler ile, sigortalar ile gelen kimsenin teslimiyeti zaten teslimiyet değildir. Teslimiyet kelimesi niçin vardır? Her şeyden kopup gelmeyi tarif etmek için vardır. Eğer yedekleyerek, başka şeyleri yedeğe alarak, çekinerek gelmenin adı teslimiyet değildir. Başkalarıyla birlikte gelerek, birilerini de yanında tutarak, böyle bunların adı teslimiyet değil. Teslimiyet her şeyin bittiği yerde, zahiri her türlü imkanın bittiği yerde sadece Allah'ın emrine dayanabilmek ve buna güvenebilmektir. Müminler Ahzab günü bunu gerçekleştirdiler. Hiçbir şey kalmadı artık orta yerde.
Muazzam bir ordu var karşılarında. Medine'de ihanet eden bir komşu var, Yahudiler. Ve görünürde artık hiçbir imkan ve fırsat kalmamıştır. O kadar ki artık münafıklar açıktan aşağı nifaklarını söylemekten hiç tereddüt etmiyorlar. مَا وَعَدَنَا اللّٰهُ وَرَسُولُهُ اِلَّا غُرُورًا. Allah ve elçisi bize sadece boş şeyler söyleye durdu diye rahatlıkla ortalıkta söyleyebiliyorlar. Şu müminlere bak, hacetlerini görmeye, yani tuvalet ihtiyaçlarını görecek kadar iki adım ileri gitmeye cesaretleri yok. Peygamberleri onlara İran'ın, Bizans'ın fethedileceğini müjdeliyor. Bunlar boş sözlerden ibaret diye dalgasını geçtikleri Medine sokaklarında, dalgasını geçtikleri bir ortamda müminler o denli teslimiyete artık kendilerini alıştırmışlardı ki insanlar kendilerine korkun, ihşavhum artık çekinin dediklerinde مَا زَادَهُمْ اِلَّا اِيمَانًا وَتَسْلِيمًا. Allah diyor ki onların bu durum sadece imanlarını ve teslimiyetlerini artırdı. Yani daha bir teslimiyet gösterdiler. Teslimiyetleri o ana kadar 1 ise 2 oldu, 2 ise 3 oldu. Ve dediler ki işte bu Allah'ın bize vaat ettiği şey. Bunu yapıyor ki teslimiyeti ölçsün. Bunu yapıyor ki hiçbir şartta, hiçbir olanak kalmadığı yerde teslim olabildiğimizi gösterelim. Bu Allah'ın hazırladığı bir tezgahtır. Teslim olmamızı göstermek için bu bize Allah'ın daha önce vaat ettiği, bahsettiği bir şey diye oyunu, yani sınavdaki test, sınavın içindeki sınav maksadıyla gelişen bu tezgahı Cenab-ı Hakk'ın ayarladığı bu düzeni gördüler. İşte teslimiyet göz göre göre olan bir şeydir. Onlar o anda körü körüne yaptıkları bir teslimiyeti değil, son derece rahat ve Allah'ın geliştirdiği bir düzeneyi fark ettikleri için müsterih idiler ve gerçekten teslim idiler. Dolayısıyla Cenab-ı Hakk'a teslim olmak ne kadar gözü kapalı atlamak manasına değil, ne kadar aslında sağlam bastığını ve bu gelişen olayların aslında ne kadar sanal geliştiğini, sınav maksatlı geliştiğini görmek gibi bir şeydir. Bunu gören Hacer, ekinin olmadığı vadide kalmaktan, çocuğuyla kalmaktan asla korkmamış, Allah'ın emri olduktan sonra sorun yok demiştir. Yine bunu gören İsmail, boğazlanmayı, kesilmeyi göze almış ve babasına ya ey babacığım emrolunduğun şeyi yap diyebilmiştir. Böylece İsmail Aleyhisselam da teslim oluverdi. Diyor ki Hz. İsmail Aleyhisselam, "Seteciduni inşaallahu minas sabirin." Sen beni inşallah sabredenlerden bulacaksın. Bu mükemmel bir şey. İsmail Aleyhisselam bir ibadete iştirak edecek, bir ibadete katılacak.
Dünyevi herhangi bir iş değil bu. Yarın yapacağı sıradan bir iş de değil. Bir ibadete iştirak edecek ve bunun için babasına açık çek veriyor. Ama kendi iradesini, kendi verdiği bu sözü doğrudan ve yalın bir biçimde babasına teslim ederken diyor ki, bir istisna açıyor ve diyor ki İnşaallahu, eğer Allah dilerse. Bu Hazreti İsmail Aleyhisselam'ın dini ne kadar iyi bildiği, Cenab-ı Hakk'ın hayatı yönettiği hususunda ne kadar durumu kavramış, fark etmiş olduğu. Biz bunu unutanları biliyoruz. Hazreti Süleyman Aleyhisselam unuttu diyorlar. Demiş ki لَأَطُوفَنَّ اللَّيْلَةَ, bu gece şu kadar şu kadar kadına dolaşacağım. Hepsi hamile kalsın, kalacak. Hepsinden cengaver çocuklarım olacak. İnşallah demeyi unutmuş. Bu kadar kadından sadece bir tanesi hamile kalmış. O da ceset doğurmuş. Cansız bir beden doğurmuş. Ayette Cenab-ı Hak وَاَلْقَيْنَا عَلَى كُرْسِيِّهِ جَسَدًا, onun kürsüsünün üzerine biz bir ceset koydurduk. فَاَنَابْ, sonra o bize tekrar geri döndü. Hatasını anladı. Koca Hazreti Süleyman Aleyhisselam'ın unuttuğu, tahtın getirildiği bir anda bile, o denli muazzam bir sahnede bile Cenab-ı Hakk'ı unutmayan Süleyman'ın unutabildiği bir söz bu. Gelelim Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme. Yahudilerin gelip kendisine Zülkarneyn'i, Ashab-ı Kehf'i sorduklarında yarın gelin anlatayım derken unuttuğu bir söz bu inşallah. Biz burada dedesi İsmail'i babası İbrahim'e söz verirken inşallah demeyi unutmadığını görüyoruz. Diyor ki seteciduni inşaallahu. Bu Hazreti İsmail Aleyhisselam'ın verdiği sözü esnetmek için kullandığı bir şey değil. Diyor ki eğer Allah dilerse, demek istiyor ki ben bir kararlılık göstermeye çalışacağım. Ama Rabbim eğer beni desteklemez ise, Rabbim elimden tutmaz ise bir şey yapamam. Ben yapmak istiyorum ama biliyorum ki benim meşiyetimin üstünde bir meşiyet var. Şartları kontrol eden, her şeyi kontrol eden Cenab-ı Hak var. Ben onu denklemin temelinde, merkezinde görüyorum. Bu denklem bu sonuca varmaz eğer o istemez ise. Ben bir sabiteyim bu denklemde. Esas denklemin değişkeni Allah'tır. Ben tamam sana söz veriyorum ama Cenab-ı Hak isterse bu olur diyen bir İsmail Aleyhisselam var. Ve inşaallahu diyenlerden bir tanesidir Kur'an-ı Kerim'de. Kendisi gibi inşallah diyen kimler var başka Kur'an-ı Kerim'de? Hazreti Yusuf Aleyhisselam mesela.
وَرَفَعَ أَبَوَيْهِ عَلَى الْعَرْشِ وَخَرُّوا لَهُ سُجَّدًا وَقَالَتْ خُلُوا مِصْرَ اِنْ شَاءَ اللّٰهُ آمِنِينَ. Mısır'a giriniz eğer Allah dilerse diye. Kendisi Mısır'ın hakimi. Mısır'da ondan habersiz kuş uçurulmuyor. Herkes ona artık adeta teslim olmuşlar. Gerçi Allah'a teslim oldular da. Ama Mısır'ın hakimi azizi olmasına rağmen her şey onunla ve onun sözüyle gerçekleştiriyor olmasına rağmen Mısır'a vizeyi, Mısır'a anne babasıyla ilgili giriş vizesini Cenab-ı Hakk'ın meşiyetiyle onaylıyor. قَالَتْ خُلُوا مِصْرَ اِنْ شَاءَ اللّٰهُ. Eğer Allah dilerse Mısır'a girin diyor. Yine Yahudilerin dilinde görüyoruz. O beğenmediğimiz topluluğun dilinde ki Bakara suresinin temel konusudur bu. Onlar gelip gidip gelip gidip Hz. Musa'ya bunun rengi neydi, suyu neydi, şekli neydi, nasıl bir inek diye sorduklarında en sonunda bir yerde dediler ki İnnel bakara teşâbehe aleyna ve inna inşâallâhu lemuhtedûn. İnekler çok benzeşti bize. İyice karıştı bu iş. Ama eğer Allah dilerse inşallah bulacağız biz bu ineği dediler ve orada inşallah sözünü söylediler. Hazreti Peygamber diyor ki bu sözü söyleyebildikleri için bunun hatırına Cenab-ı Hak onlara nasip etti sonucu düzgün tamamlamayı. Çünkü Allah'ın meşiyetini işin içine katmayı becerdiler sonunda. İnşallah demek bazılarımız bu sözü söyleyince muhakkak Cenab-ı Hakk'ın bize yardım etmesi gerektiğini, İnşallah da demiştim ama diye Cenab-ı Hakk'ı bize yardıma mecbur tutan bir sihirli sözmüş gibi bazıları görüyor. Öyle değil. İnşallah teslimiyet göstermenin bir aracıdır. İnşallah teslim olduğumuzu göstermenin bir aracıdır. İnşallah maksatlarımıza hasıl maksatlarımıza kavuşmanın, onları gerçekleştirmenin bir aracı değil. İnşallah yapmaya söz verdiğimiz şeylerin aslında Allah'ın meşiyeti altında olduğuna dair açtığımız bir istisnadır. Allah'ın iradesini ve meşiyetini unutmadığımızın bir göstergesidir. İnşallah söylemek, biz elimizden geleni yapacağız, Allah engel çıkarmaz ise bu iş olur deyip işi Cenab-ı Hakk'a tahvil etmenin ve bir yoludur ve bu kendi başına bir ibadettir. Bu yanıyla bir amaçtır ibadet olması dolayısıyla. Yoksa inşallah attığımız çekin altına koyduğumuz ilahi bir mühür ve onu kesinleştiren bir şey değildir. Tam tersine bir istisna olarak açtığımız bir fasıladır ki bu Cenab-ı Hakk'a eğer Allah dilemezse olmaz diye işi Allah'a tahvil etmenin bir yolu. Dolayısıyla inşallah da dedim ama niye olmadı diye Cenab-ı Hakk'ı kınayanlar inşallah demenin ne manaya geldiğini bilmiyorlar.
Evet, bu örneklerde inşallah diyenlerin maksatlarını gerçekleştirdikleri var ama inşallah dediği halde sözünü yerine getiremeyen biri de var Kur'an-ı Kerim'de. Kendisinden ilim öğrenmek üzere nice yolları tepen Hz. Musa aleyhisselam yanına vardığı adama ben hel ettebi'uke ala en tuallimeni mimma ullimte rüşda, şu Allah'ın sana öğrettiği şeylerden sen de bana öğretesin diye sana tabi olabilir miyim? İlim öğrenmek istiyorum dediğinde o dedi ki inneke len tastati'a ma'ya sabra. Benle beraber sabredemezsin, olmaz bu iş. Öyle deyince o izin koparabilmek adına dedi ki قَالَ سَتَجِدُنِي اِنْ شَاءَ اللّٰهُ صَابِرًا وَلَا أَعْصِي لَكَ أَمْرًا. Sen beni inşallah sabreden bir halde bulacaksın ve sana inşallah asi olmayacağım. İnşallah da dedi Hz. Musa aleyhisselam. Durabildi mi sözünde? Duramadı. أقول قولي هذا وأستغفر Allah العظيم لي ولكم ولسائر المؤمنين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi Teala ve Berekatuhu.
Hocam sabır konusunda çok